Arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ben Zübeyde, daha önce tanışmıştık. Bugün size E R P Tören aracılığıyla Londra'da hizmet verdiğimiz, derslere katılacağımız binamızı ve lokasyonumuzu tanıtacağım. Arkada gördüğünüz üzere tren station'ımız var. Ulaşım çok kolay çünkü merkez sayılır burası. Tren istasyonundan çıktıktan sonra da iki dakika mesafede ders göreceğimiz staj alanımız ve devasa güzel binamız. Bir de şöyle bir gerçek var. Yazılım işiyle ilgilendiğiniz zaman sabahları işe gelirken herkesin elinde göreceğiniz, benim de favorim olan tek şey nedir biliyor musunuz? Kahve.
We have an oat milk and a skinny flat white, please. Um,
Kahvemizi de alalım. Sonra işimize geri dönelim. E R P Tören ile birlikte S A P'yi en güzel şekilde öğrenelim. Sizleri bekliyoruz. Böyle güzel bir yerde size hizmet vermekten onur ve gurur duyuyoruz. Herkese bol şans.